Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Döner Efsanesi oynayacağız. Ben son videoda Free Fire oynamayı düşünüyorum. Yani olursa arkadaşlar, uzun süredir video atamıyorum. Abimin başka bir kanalı var. Oradan atıyorum. Onun için buradan birazcık unuttum. Ama şimdi arkadaşlar Mobizen'i silmiştim. Şimdi indirdim. Ve başlıyoruz. Döner Efsanesi. Efsanesi. Başlayalım yine. Şimdi bu ne ya? Şuradan geçelim. Şu mantıklı mı bu yanda bu? Hemen şöyle şey yapalım. Evet. Şimdi hadi artık. Ha. Çok ilerlemiştik. Ama siz yoktunuz arkadaşlar. Ha. Bir tane meyve suyu. Hayır ya. Ben şunu hep kapmayı unutuyorum. Nedense. Abim almış da. Abim de kendisi kapmayı unutuyor. Bunu tekrar görebilirsin. Normal patatesini unuttuk. Her şeyi unuttuk. Bir tane değiştireceğim. Ondan sonra şey yapacağım. Bunun farklı bir özelliği varmış. Onu da şey yapacağım. Nasıl ya? Neydi yanlış yaptı? Hayır! Of ya! Ben çok atlayamadım. Siz dönem saati oynuyor musunuz derken bir tane abi kızdı. Hadi hadi kola ol. Hızlı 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 hızlı. Acil şu. Yes! Şu arabalarımızı alalım. Çalış. Geliyorum. Adam yapalım mı? Derken pump istiliyor. Hayır ayağında. Allah şu unutmuşuz.
Tamam bakıyorum. Allah'ım abi. Tamam. Tamam. Şuna ben maraton çocuk diyorum. Mavili olana. Şuna. Şuna. Herhalde öğrendim. Sıkalım. Şimdi şöyle yapalım. Sık. Bir dakika şunu alalım. Nasıl sık? Ama o kızmış. Hayır! Kola doldurmadı. Hayır. Huh. Oh. Hayır ya, kötü oldu. <laughs> Ama sanki bir şey olacak. Ne yapayım be? Al şuna. Bana ne? Sanki İstanbul'u kazanacaksınız. Gidin kendiniz yapın ya. Bana sormayın. Gidin lan. Sen doldur. Herkesin tam dolu. Hayır ya, şey sıkı unuttuk. Ha, acil şunu sıkayım. Ne? Şu an bir şey yapayım, dur. Yes! Hadi. Tamam. Dilencimiz bitti arkadaşlar, biliyorsunuz. Artık. Sanki babadan gel. Bir de sana şey.
Anlaştık.
Meyve olursa yeterli. Sen de gel abi. Bugün Beşiktaş Fenerbahçe yendi. Ne düşünüyorsunuz? Yani nasıl düşünüyorsunuz diyeyim. Hep sosu unutuyorum. Abim yüzünden. Değil mi? O artık oynamıyor bende. Ben öyle oynuyorum, yok.
Biliyordum ben. Fazla bekliyordum. Oh, son dakika. Son dakika aldık. Mert. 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 Son dakika Mert. 89'a. Allah. İşin başını açtım. Ay tutmadım. Yes. Yes. Akşam gidiyor ve hızlı olmak. Oho. Bir anda 50 saniye sandım ha. Param versen artık iyi olacak.
La journée est finie. O dia acabou. Der Tag ist vorbei. La giornata è finita.
1900.
I would really, really love to stick around. And freedom, freedom.
Hoppa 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 hamsi. Şimdi
Bu mavi kırık duvarı tamir edelim ve fiyatları biraz artıralım.
Ben bunu alacağım. Tamamdır. Kaç TL? 15 tane, çok iyi. Abi.
Sorun değil.
Arka plana bakar mısın? Ne yapayım o zaman? Şurada şey var ya, onu da aldım. Ama çok iyi oldu. Bak burası 4 kişi, yer açılmadı da bir şey unuttuk. Evet, açılmamış. Bir yanında. Al bakayım, sabah sabah sen yap onu. Canım istedi. Lan bunu nasıl alayım?
Son 5 şey kaldı. Alper, Onur, Emre, Beyza,
Al bunu. Al lan şunu.
Kerem.
Ne oldu?
Kalmadı. Emre gönderdiler. Erim, Eda.
Al. Çocuğum. Çocuğum Rafa Silva diyorum. Dur. Oh. Gül oldu. Kül.
Canım çekti.
Hmm.
Güzel
Ben konuşuyorum.
Bende var. Araçlarım da var.
Son 5 şey getirdi
Ne? Sen ne? Hem parayı unutuyorsun. Ver lan paramı! Hey oğlum nereye? Siz ikiniz işbirlikçi falan mısınız? Böyle her yerinde böyle şey yapıp şey mi olacak? Allah. Hangisi daha önde? Hangisi daha önde? Şu.
Cumartesi gün gider. Haftaya Eda ve Edim gider.
Hoppa hoppa. Be happy happy happy. C happy, B happy happy happy.
Bunu çizmeden önce kalem böyleydi. Böyle oldu.
Aman bana ayırdım.
Her şeyi kullanıyorsun. Kara kalem.
Kara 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 kalem ben duruyorum. Başka bir kafa var. Olsun oldu. Dokuzan abi. Daha bulmadım diyor. İmmobile diyorum. Kül oldu.
İnşallah çok gider de bize küçüklüğümüzü anlatır.
İnşallah.
Aman gideversin, bir şey olmayacak. <laughs> Sanki İstanbul'u kazanacağız. Sonra 100. günde bitiyormuş diye duydum. Bakalım ne olacak. 40 verdi. Sadece döner. 15 lira vereyim. Ne oldu be? Bekle çek. Oradan çek, buradan çek. Kraliçe, kraliçe çek. Hem hepsi ders olacak. Uğraşmıyorum değmeyecek.
Canlı arası olmadı ya.
Kameracı. Yanlış yeri çekiyorsun. Burayı çek. Çek. Kraliçe. Kraliçeyi çek. Dostun gör bana. Dostun çek. Oradan çek. Buradan çek.
Böyle oldu.
Kraliçe, kraliçeyi çek. Görünce hepsi dert edecek. Uğraşmıyorum değmeyecek.
İstersen
Ver şunu ver. Ver olur.
emrinizdeyim.
Bakalım bakalım öyle olacak.
Ben abi. Ben bugün Şamlı'yı gördüm. Şurada. Yes. Bir dakika, aklımda çok güzel bir fikir var. Onu yapacağım.
Hemen geliyorum.
Yok,
Belki tek böyle seviyorlarsa bir kere böyle diyeceğim. Sonra yapamam. Bir karışık hemen şöyle.
Nasıl sevmiyorsunuz ya, verin hakkımı.
Nereye koyuyorsan unutuyorsun. Doğru söyle.
Fazla unutmuyorum. Aklıma geldiğinde koyuyorum. Ama artık alıştım. Her zaman koyuyorum.
Oha ya sıçtı.
Hayır, Nike'sinden geliyor.
İyi sıçtı.
Ama Nike'sinden geliyor.
Otomatik sıçtı.
Oyun suçu! Nereye lan? Ver paramı. 511 lira. 511 lira.
Kaç lira kazanmışsın?
411.
Helium. The day is over. El día ha terminado.
İlk defa bu kadar kazandım. Şimdi bir de tek bir round şişeye girelim. Bir de tek bir round.
Video çekiyor musun? Ha?
Evet. Bir de tek bir round Free Fire'e girelim. Sonra da videomuzu bitirelim.
Oğlum kafanı çek.
Dur.
Ucu ucu geliyor.
Dur.
Aynen Eymen.
Oraya oturma.
Diyorum. Ya da
Onu ver istersen.
Aynen.
resim defterinden bir sayfa verir misin?
Ne yapacağım?
Resim yapacağım birazdan. Dur, daha verme, daha verme. Aman şöyle beni bekliyormuş.
Güzel Aynen.
Şu benim arkadaşım. İşte bunu oynayacağım.
If they think I'm a monster, I'll give them a monster.
Video mu var? Sen video mu var?
Şey mi?
Aa,
Şeyden dolayı mı? Sütlaç.
Yok, sütlaç bir şey yapmaz. Ben sütü bitiririm.
Sütlaçla pirinç. De ben yok ya. Ben en çok kadife ve ekler çok seviyorum. Ama bence ekler daha iyi. Bana göre.
Ben en çok şeyli tatlıları seviyorum. Sütlü tatlılar hafif böyle. Şerbetli daha ağır oluyor.
Bıçak. Kes be. Çek bebe. Seni çek. Bir dakika, o bana bıçak mı çekti?
Sesini kıstı.
Aynen Eymen.
Bir dakika. Neredesin lan? Kaçma.
Oh be!
Vay.
Aa, güzel olmuş.
Semih mi bu? Hayır, Alper'in.
Alper.
Güzel güzel.
Abi ya ben bunda bir iyiyim bir de uzman.
Alper zaten uzman balıkta.
Abi ya ne yapacağım ben buna ya? Şunu da alayım da. Bak şu da olur.
Onur'unki de güzel oldu.
Ama ben en çok şunu tercih ediyorum. Dur dur, şu da vardı ya, doğru. Abo. Hayır ya.
Ha?
Resmen comeback yedim.
Kerem'i dememiş anne.
Ne yapacağım ben şimdi? Arkadaşlar ben bunu savaşayım. Ha, dur ya şunu alayım ben direkt. Yumrukla biraz <laughs> da abartmayayım o kadar da. Çok da pro değilim. Bu oyunu yıllarımı verdim ama. Bu yılları değil de ailemi verdim ama o kadar da abartmayayım. Neyse dur deneyeyim bir kere ya. Gelin buraya. Neredesin? Seni ölüm yumruğuyla öldüreceğim. Oha, yumruklarım.
Yaşasın biraz.
Ha. Round baş. Bak şu güzel. İki tane bunu alayım. Bak. Sen şu silahla denedin mi yeni çıkan pompalıları? Çok, çok güzel. Tek mermisi var ama çok iyi. Bildiğin ateş gibi ateşli mermi atıyor. Yani ben öyle görüyorum. Yes! Come back.
Hı?
Futbol aldım.
Yetiştiremeyecekler.
Kim?
Erimi daha ocağa koymadı. Semih ocağa koymadı.
Elim var ya yetiştiremez önce. Bana öyle geliyor. Şuradan.
Kerem de aynı.
Bugün kişi yerine bırakma.
Abi niye zorluyorsun ki? Niye zorluyorsun ki? Ben söyleyeyim. Be happy happy happy. Be happy happy. Şunu al, şunu al hadi. Şunu al, şunu al bir de şunu al hadi. Hadi FC bıçağını al hadi. Hadi bıçak. Ah be neyse bu da iyi. Bakın altın. Abo böyle bir resim olsa var ya çok iyi olurdu. Ben şöyle direkt alıyorum ben bunları. Boya! Yanlışlıkla boya ne yaptım ya? Artık bay bay diyorum arkadaşlar. Artık bay bay. Bu videoyu için tercih ederim. Artık her şeyini de anladınız.
Lan parmağımı almış.
Diyoruz.
Yani.
Ve artık bitti. Hepinize boy boy.
If they think I'm a monster, I'll give them a monster.
Elime tabii.